Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yepyeni bir video çekiyoruz. Ee, arkadaşlar bugün size hem oyun e, hem de benim oyun, bu oyunda takımımı tanıtacağım. Ee, arkadaşlar şimdi başlayalım. Ee, öncelikle bu oyunun adı Hero Zero. Ee, bu oyunu hem kendi sitesinden hem de e, Facebook üzerinden oynayabilirsiniz. Ama ben genellikle e, Facebook üzerinden tercih ediyorum. İsteyen kardeşlerimiz de arkadaşlarımız e, kendi sitesi, e, kendi sitesinden oynayabilir. E, neyse arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, burası sizin e, nasıl desem statlarınız, güçleriniz. Mesela benim gücüm bin sekiz yüz otuz dokuz, dayanıklılığım bin sekiz yüz seksen, e, beynim bin sekiz yüz elli altı, sezgim bin dokuz yüz. E, şimdi bu güçlerin ne işe yaradığını anlatayım. E, gücüm yani güç aldığın her, her darbeden alacağın hasarı etkiler. Nasıl desem e, e, bu dayanıklılığı arttıran bir şey. Yani darbeleri azaltıyor. Mesela adam bin vuracak, beş yüze kadar indirebiliyor hemen hemen. E, dayanıklılık ise, ise can barımızı şöyle bir göstereceğim de ş-, e, yeteneğim yok. E, can barımızı dolduruyor. Mesela şimdi benim, e, on sekiz bin seksen, ha, on sekiz bin seksen civarlarında bir can barım var. Neyse arkadaşlar, bu beyin ise, e, kritik darbe ne sıklıkla kritik darbe vuracağımızı. Mesela bazen iki, bazen üç kritik darbe vurabiliyoruz tek düelloda. İşte öyle. Ee, bu sezgide rakiplerden, rakiplerimizin vuruşundan kaç, nasıl, e, yüzde kaç, yüzde kırk iki, e, e, işte rakiplerimizden kaç, e, kaçı, nasıl kaçacağım, rakiplerimizin vuruşundan nasıl kaçacağımızı, e, gösteriyor. bin dokuz yüz, e, bunu genellikle yüksek, şunu ise az tutmalıyız. E, çünkü şu işte bu daha az tutulmalı, bu daha yüksek tutulmalı, tutulmalı biraz daha doğrusu. Bu üç daha önemli işte. Öyle. E, şimdi burada seviyemiz yazıyor. E, burada şöhretimiz, onu da göstereceğim. Bu da lig, bunu da göstereceğim. Bu takımım ama bu benim gerçek takımım değil. E, şimdi görev destekleyici. E, arkadaşlar güçlendiriciler bunlar. E, bu görev destekleyici yaptığınız görevlerin eksi yirmi beş, yani biraz daha sürelerini düşürtüyor. Bu yetenek arttırıcı ise güç yerine artı yirmi beş gibi, tabi bu, e, seviyeye ba-, göre yani artı yirmi beş, artı elli, hatta bazılarına artı yüz, yüz elli veriyor. Ama seviyeye göre. E, bu ise çalışma var bu oyunda arkadaşlar, onu da sö-, göstereceğim. Çalışmamızı, e, çalışma süremizi, yani çalışma süremiz değil de çalışma paramızı artı yirmi beş daha fazla veriyor. Yani daha fazla para alıyoruz öyle. E, bir de şunları da göstereyim. Bunlar da bunla, e, bunların bir düşük versiyonu var. Bir de daha üstün versiyonu var. Hem bir de kahramanlık sezgisi var arkadaşlar. Bu kahramanlık sezgisi en iyi ödülleri, en iyi para veren, en iyi deneyim veren, en iyi eşyayı veren görevleri iki saat, bir saat boyunca E, görmenizi yani her yerde çıkmasını sağlıyor, o kadar. E, bu para zaten. Bununla pek çok eşya alabiliyorsunuz. İşte şunlar güçlendirici, güçlendiricileri alabiliyorsunuz. E, güçlerinize basabiliyorsunuz. Öyle. E, ondan sonra yardımcı var. E, şu yardımcılar arkadaşlar altmış levelde geliyorlar size. altmış levelde geliyorlar. altmış seviye olduğunuzda otomatikman size bir tane veriyorlar. Mesela bana ilk önce şunu vermişlerdi altmış levele geldiğimde. Sonra şunları gördüm marketlerde falan aldım. yetmiş bin, seksen bin öyle civarlarda. Ee, arkadaşlar işte bunlar da yani size bayağı e, özellik ekliyor. Bir de bunların özellikleri var. Mesela bunun şimdi sürekli damlama. Çok sayıda turda rakibine hasar verir. dört tur boyunca mevcut atak hasarını e, kırk beş mik-, e, miktarına eşit ekstra toplama hasar verebilmek için kırk şansa sahipsin. E, bu da daha fazla e, kritik kurma şansı işte. E, şimdi arkadaşlar bunlar görevlerimiz. E, şöyle buna kahraman yardım çağrısı var. E, bu kahraman yardım çağrısında şöyle size görevler veriyor. Mesela eğitim görevi veriyor. Eğitimi yapıyorsunuz, tamamla, size işte hediye veriyor. Öyle. E, bu böyle. E, şimdi süreli görev. Mesela şöyle beş yüz bir para veriyor. beş enerji gidiyor yalnız şu enerji. Bakın. beş dakika beş, beş enerji gidiyor. beş yüz bir para veriyor. bin beş yüz kırk deneyim veriyor. Deneyim zaten e, seviye atlamanızı, e, atlamanız için gereken bir şey. O, o da iyi. E, dövüş görevleri de onlar da güzel. üç dakika, üç enerjisi, üç bin dört yüz para, bin dört yüz kırk deneyim. Böyle şeyler var. E, tabi burada tek bölgede değil. E, bayağı bölge var. E, neyse işte. Şimdi ikinci el mağazasına gelelim. E, bu ikinci el mağazasında her, e, her gün ücretsiz olarak bir kere yenileyebiliyoruz. E, yeniledikten sonra işte bazı işinize yarayan itemler falan çıkıyor. Mesela bugün benim karşıma bu çıktı. Bayağı iyi. Onun için satmadım. Buradan hem bir şey alabiliyorsunuz hem de bir şey satabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani beğenmediyseniz satabiliyorsunuz. Ee, bir de donutu tanıtmayı unuttum. Ee, bu donutla arkadaşlar mermi, mermi alabiliyorsunuz. Yeni ürünlere basabiliyorsunuz. Daha, e, yani oyun donut üzerine kurulu. Resmen öyle bir şey yani. Ee, neyse arkadaşlar. Şöyle üç envanter boşluğunuz var. Ee, onu göstereyim. üç envanter yeriniz var. Ee, bir de ayrıyeten yirmi beş seviyeye geçince ise saklama gözü diye bir yer açılıyor. İlk yeri bedava açılıyor ama iki, üç donut, donat da açılıyor. Ee, ayrıca, ayrı, e, ayrıyeten de oyunda bazı setler var.
Bu setler e, mesela bu lig, yani bu, işte şöyle setler var. Daha başkaları var da bende yok. E, bu set en güzellerinden biri, şu üstümdeki set. Amfibi dayanışma zırhı. E, bu da bayağı iyi bir set. Bunun zaten diğer parçaları var burada. Bakın Noel şeyi. Arkadaşlar bu her her mesela her Noel'de her şeyde falan filan güncelleme geliyor. Ee, neyse bir şey daha göstereyim. Şurada arkadaşlar mevcut teklif var. yirmi beş levele geçince size bu açılıyor. Ee, buradan bir iki set var. üç beş set var daha doğrusu. Bunlardan birini alabiliyorsunuz. Ee, isterseniz şunu böyle e, bu set hangisinin? Ghost Burst öyle diye bir set. Bunu alabiliyorsunuz. Bu da bayağı iyi set. Ee, ayrıyeten de bunun ayrı bir özelliği var. Bu setin bir de yardımcısı var. Kanka Silmer. Bu da harika bir şey. E, yardımcı. Neyse şimdi Phantom'a geçelim. Phantom'u işte her neyse. Bu da Phantom seti. Zaten çoğunuz filmlerden falan biliyordur. Ee, Flash Gordon. Bu da iyi bir set. İşte arkadaşlar böyle bronz lig, gümüş lig, altın lig. Ee, bu da altın lig seti. Superman'e benzetilmeye çalışmış herhalde. Ee, bu da Batman herhalde öyle. Şampiyonlar Ligi, buna daha ben açamadım şunu. Ama bunun seviye alakası yok. Neyse şimdi düellolara geçelim arkadaşlar. Düellolarda ee, nasıl desem e, düellolarda şöhret kazanmanıza yarayan bir şey. İşte birine şöyle saldıralım. Arkadaşlar şöyle saldırıyoruz. Şöyle isterseniz atlarsanız, yani hiç izlemezseniz kavgayı. İsterseniz de izlersiniz. Şimdi biz izleyelim. Bakalım nasılız. Ee, şimdi bu arkadaşım ee, beni yenme ihtimali var. Ama benim ihtimalim daha çok. Onun yenme ihtimali neden daha var? Hem can barı daha fazla, hem de e, yardımcısı otuz level. Yani tüm özellikler açık. Ee, büyük ihtimalle yenecek zaten. Yo, yendim. Evet arkadaşlar, düellolar da böyle. Ee, şimdi lige geçelim arkadaşlar. Çok konuştum galiba. Neyse. Ee, lig arkadaşlar üç, yani kaç lig şeyi var? Ee, bronz üç var, bronz iki var, bronz bir var, gümüş üç var, gümüş iki var, gümüş bir var, altın üç var, altın iki var, altın bir var, şampiyonluk üç var, şampiyonluk, şampiyonluk iki, şampiyonluk bir var. Ee, şimdi bunların her birinde ayrı ayrı özellikler veriyor.
Ee, Bronz üçte sanırım artı dokuz arttırılmış yetenek. Ee, şimdi bana bu lig, bu ligden ben altın üç ligindeyim. Ee, bana artı yirmi bir artırılmış temel yetenek veriyor. Ama kendisi veriyor. Yani ben yo parayla falan filan almıyorum. Ee, bir de her lig dövüşünde para arttırıyor. Şu iki yüz yirmi para ödülü var. Ee, yani mesela beş bin gelecek. Üstüne iki bin daha. Aa, hayır. Mesela o kadar fazla oldu da. Mesela üç yüz gelecek. Sizin levelinize bağlı yapıyor size kaç, iki bin, üç bin öyle bir şey, öyle civarlarda yapıyor. Hatta bir göstereyim. Ee, şu anda karşımda güçlü rakipler var. Ben şuna saldırayım hiç risk almadan. Yusuf yüz altmış dört. Evet. Öyle yendik. Ee, şimdi lig dövüşü kazanıldı. Kazanan benim. Arkadaşlar şimdi bana normalde dört yüz on üç para geliyor. Ama üstüne iki bin daha ekleniyor. Şimdi artı beş lig. Ee, her lig atladığınızda ise şu yirmi bir te artırılmış temel e, yetenekler artıyor. Yani yirmi bir mesela oluyor size yirmi beş, yirmi beş daha ekliyor. Ee, para ise para da artıyor. iki yüz kırk mesela iki yüz yirmi üç yüz yirmi oluyor. üç yüz yirmi daha ekliyor. Şimdi çalışmaya geçelim. Mesela arkadaşlar nasıl desem iki gün üç gün giremeyeceksiniz. Şöyle bir yapıyorsunuz. yirmi dört saat. Tabii bunu yapmadan önce yani hiç uğraşmayın. Ee, bakın arkadaşlar ben olsun şimdi böyle bir göstereyim. Az önce otuz beş bindi. Ee, şimdi bakalım otuz bin oldu gördüğünüz gibi. Ee, işte, işte destekleyicimi e, azalttım diye. Ee, şunu alın. Alın yani donatınız yoksa şunu alın. Ama donatınızı neye harcamak istiyorsanız bence harcayacağınız, harcayacağınız tek şey şu yetenek arttırıcı. Yeteneklerinizi bayağı arttırıyor yani. Ee, mesela şunu aldınız. Aldınız şunu arkadaşlar ama kesinlikle çalışma başlatmadan önce bir iş destekleyici alın. Ee, şöyle bakın şimdi yine otuz beş bin oldu. Bu da yani iyi bir şey. Mesela yattığınızda okul saati, okuldan saat kaç geliyorsunuz? Me- mesela ben okuldan saat on iki on iki buçuk civarında geliyorum. Evet. Şöyle ayarlıyorum. Akşam yattığımda arkadaşlar. Ee, sabah geliyorum bakıyorum otuz bin kırk bin param geliyor. Süper bir şey yani. Neyse eğitim. Arkadaşlar bu eğitim size e, nasıl desem her eğitimi bitirdiğinizde beş şey veriyor. beş yetenek puanı ama daha fazla da olabiliyor bazen. Bana mesela norm-, normalde günde on eğitim tek var. Yani oyunun verdiği on eğitim. Ee, takımdaki kupalardan beş eğitim daha geliyor bana.
Öyle işte. Ee, neyse arkadaşlar. Ba- ben şimdi dayanıklılığımı geliştiriyorum biraz. Gördüğünüz gibi bin sekiz yüz seksen. Şurayı da geçelim. Orada harika. Bunlar da özel görev. Ee, ilk özel göreviniz arkadaşlar Özlem nerede? Bu on beş seviyeye geçince başlıyor. Yani on beş seviyede başlıyor. Ee, bunu bitiriyorsunuz. Yani ilk olarak bitiriyorsunuz. Böyle düz ama ilk açıldığında bitiriyorsunuz. Sonra özel e, e, Özlem nerede? Özel yazıyor. Özel yazıyor. Ona da başlıyorsunuz. Bitiriyorsunuz. sekiz donat, donat geliyor. Artı özeli, pardon, on dört bin deneyim geliyor. Artı özeli bitirdiğinizde ise sekiz donat geliyor. Öyle bir şey, zaten hepsi öyle. Hatta ben şöyle bir saldırayım. Ee, hem videoda görün. Zaten bayağıdır saldırmıyorum. Şu an evet kaybettim. Kaybettiğimizde ise altmış dakika bekliyoruz. Bunlar kahramanlık adımları. Ee, buradan şöyle görevleri tamamlıyorsunuz. Size donattır, eğitim ünitesidir falan filan fistan öyle şeyler veriyor. Bu da iyi. Ee, şimdi güçlendiriciyi zaten gösterdim. Şimdi sıralama listesi. Buradan olduğunuz yeri gösteriyor. Ee, takımlar ise burada da takımlar var. Gördüğünüz gibi ilk üçte Last Man Standing, Renaissance ve Minecraft, Minecraft var. Ee, bunlar e, T R dört serverının ilk üç ama T R dört serverının. Bu lig zaten lig sıralamamız neredeyiz? Ben dördüncüyüm şimdi lig sıralamasında. Şampiyonlar var. Tabi bunlar oyunu bayağıdır oynayan abilerimiz, kardeşlerimiz. Neyse. Ee, şimdi neyi gösterelim? Ee, şimdi benim arkadaşlar bu takım, evet şimdi takım savaşları var. Ee, çok iyi bir takım savaşı yakaladık. Takım savaşları da şöyle arkadaşlar, çeteler var. Başka takımlara da saldırabiliyorsunuz. Şu, e, bir de takım şöhreti geliyor bundan. Takım şöhreti de sizin sıralamanızı arttırıyor. Mesela bizim takım şöhretimiz e, yüz kırk üç bin iki yüz on. Ama tabii ben bu takımda değilim. Nasıl ben bu takımda değilim? Bir dakika bir bakayım. Neyse. Ee, yani ben bu takımdayım da ben şu bu aralar bu takımda kendimi geliştirmek için takılıyorum. Ee, normalde benim takımım, onu da şimdi göstereceğim. Gelmek isteyenler e, bana mesaj atabilir. Umut Demir. E, zaten ya da takım liderine söylerseniz o da akrabam oluyor. Ee, şimdi istatistikler ve kupalar. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şimdi ortalama seviye yüz seksen altı. Neden bilmiyorum. Bu da takımın özellikleri.
E, yüzde doksan beş genişledi. Bu kavunlar arkadaşlar, kavunlar size mesela nasıl desem, kavunlar size daha fazla saldırı hasarı veriyor. Yani daha fazla vurabiliyorsunuz, daha fazla daha güçlü vurabiliyorsunuz. Ee, bu dublörler ise arkadaşlar mesela bir takıma saldırdık, öyle diyelim mesela. Ee, şuraya bir ekran geliyor. Hazıra bas. Hazıra basıyoruz ve takıma saldırıyı raporluyoruz ve biz de o dövüşte olabiliyoruz. Ama eğer mesela üç kişi girdik e, savaşa, yani başka kimse basmadı. Dublör kullanabiliyoruz. Dublör, dublör kullanabiliyoruz. Bu dublör ise e, beş kişi ekliyor size. Bayağı da güçlüler. Yani öyle sanıyorum. Neyse arkadaşlar, onu da geçelim. Bu zaten takımın kazançları, e, kayıpları falan. E, bin altmış, bin altmış yedi takım dövüşü yapmışlar. Yapmışız. bin seksen üç saldırısından, dört yüz seksen dört savunmasından, elli, beş yüz elli dört kazanç, beş, e, beş yüz on üç kayıp. Zaten bu yüzde şeyler var. iki yüz on dört çete yenmişiz. Yani çeteleri de anlatayım arkadaşlar. Çeteler nasıl bir şey? Çeteler arkadaşlar, e, şöyle sokak çeteleri gibi bir şeyler var. Bu çetelere de hazır basmanız gerek. Bayağı güçlüler çünkü. Bu çetelerden takım donatı, takıma, e, bir şey mesela şuna bir ge-, e, normalde şöyle geliştiriyoruz. Şuna, şunlar ge-, olması gerekiyor. E, altmış dört bin, e, para, yüz otuz beş donat. Ama bazen şey geliyor, bedava bir yükseltme. Ona basıyorsunuz, şunu tak geliştiriyorsunuz. Ya da donat geliyor, kavun geliyor, dublör geliyor, e, para vesaire. E, işte şey kutuları var, şans kutuları onlardan geliyor. Neyse, set geliyor. E, onları da geçelim. dört kupa kazanıldı, kazanıldı. dört aynı anda kazanıldı. Dövüşlerde yüz otuz beş kazanıldı. yüz otuz bir ka-, dövüş kaybedildi. Yani. Yalnız otuz bir. E, bu kupalar da size bayağı şey veriyor. Özellik veriyor. E, bu takım dövüşlerinde Süper Ultra Futbol kupamız var. Artı yirmi enerji veriyor. Ama eksi, e, takım savaşlarında eksi on yetenek puanı kesiyor. Ama takım savaşlarında. Ee, yoksa normalde kesmiyor. Bu da aynı şekilde artı yirmi enerji, eksi on yetenek puanı. Ama arkadaşlar yani sakın demeyin ki bu benim, e, özelliklerim, yani güçlerim falan gidecek, ben bu takıma girmeyeyim. Girin. Bu takım s-, nasıl desem sadece şeyde veriyor. Ee, neydi adı? Sadece takım savaşlarında eksi on kesiyor. Eksi on, on, yirmi işte kesiyor. Daha fazla da kesebiliyor. Ee, bu da artı yirmi düellolar için cesaret. Bu cesaret dedikleri, e, yani düellolarda daha fazla saldırabiliyorsunuz. Mesela normalde beş kere saldırabiliyoruz. Ama ben altı yedi civarında saldırabiliyorum. Ee, bu ise artı beş eğitim ünitesi. Zaten eğitimi gösterdim size. Ben normalde on eğitim var. Bana takımdan beş, beş geliyor. Ee, Ama bu da on yetenek puanı kesiyor. Zaten beş açılmamış. Daha yüzde yüz büyütülmedi. Şimdi kendi takımıma bakayım. Aa evet, işte Furkan on sekiz. Ee, bu da benim amcamın oğlu arkadaşlar. Şu an size akrabalarımı göstereyim. Ee, bu da amcamın oğlu. Bu da amcamın oğlu. Ee, arkadaşlar bu takımda bizim. Gelmek isteyen gelebilir. Ee, Furkan on sekize, ee, Furkan on sekize mesaj atarsınız. Umut Demir e, şey yaptı diye. Umut Demir yani ya Iron Umut, evet evet Umut Demir beni gönderdi diye. O zaten Emre, Benjamin Demir. Yani bunun üçünden birine mesaj atarsınız ya da olmazsa bana atarsınız. Tabi T R dörtteyim ben, onu da göstereyim. Ee, mesaj, at-, mesaj, mesaj atarsınız. Tamam, ee, ben alırım her türlü şekilde size. Ee, şöyle üyelerimizi de bir göstereyim. Zaten şunlar şöyle göstereyim. Bunu göstermedim. Evet. Bir kupamız var bizim takımın. Ee, yirmi cesaret veriyor. Eksi on yetenek puanı kesiyor. Ee, elli bir G evet şöyle tes, e, bir de şunları göstermem. Şimdi arkadaşlar bu karargah biz takımımıza on dokuz üye kabul edebiliriz. Dolu zaten şu an takım. Yo, daha fazla da kabul ed-, evet on dokuz üye. Ee, temel yeteneklerimize otuz bir puan ekliyor. Ama level'e bağlı bayağı artıyor. Ee, popülerlik şey, görevlerde kazanılan deneyim puanlarına artı kırk altı ekliyor. Daha fazla ekliyor daha doğrusu. Ee, çalışma paralarına artı kırk iki ekliyor. Öyle. Ee, üyelerimiz Çılgın T R şu var. Bu bayağı güçlü. Benden de iyi. Ee, abiniz sıfır dokuz var. Bu da iyi. Ee, şu da var. Sonra efendim Semih Can kardeşim var. Ee, Ömer on dört var. Ondan sonra Boss var. Boss, Boss, Boss. Neyse bize ne. Ee, Yunus G G S G G S G G S G G S yakında sinemalarda. Neyse Burki var. Burki ne haber lan? Neyse çok saçmaladım. Ee, The Victory var. Ee, başka başka bak daha bayağı var. Ee, Bismillahirrahmanirrahim var.
Eğitim şart falan filan öyle. İşte arkadaşlar üyelerimiz var, bu kadar yani bayağı var. Ee, bu işte şöyle Messi otuz üç. Vay. Messi. Bizim takımda Messi var. Evet. Ee, Power Huso. Power Huso. Huso. O yardımcısı bayağı ilgi çekici. Ee, ondan sonra N Y K S Nikes. Nikes var. Ee, ondan sonra abicim genç kahraman var. Başka kim var, kim var, kim var, kim yok. İşte bu kadar arkadaşlar. Neyse şunları da göstereyim de ayıp olmasın. Spartaküs iki, şunu göstermedim. Ee, ondan sonra Crazy Lee. Maşallah takımda kız yok. Bir dakika ya. Ulan var ya. Kendi takımıma girdim. Benim takımım Golden Apple. Golden Apple zaten altın elma. Hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu benim alt, a-, aklıma geldi. Zaten e, evet şunlar e, takım şeyleri, kuralları, açıklaması falan. E, bu da bizim açıklamamız. Senin yarattığın kasırga Golden Apple'da fragman. Ayağını denk al, gözyaşına bakmam. E, bu da muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asıl kanla mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. E, takım kuralları. Lidere ve akıl hocalarına saygısızlık eden takımdan, e, takımdan e, saygısızlık eden atılır. Takımda küfür, argo ve benzeri şeyler yasaktır. kırk level üstü gelebilir. Ark savaşlarda üç gün üst üste e, hazır basmayan atılır. Takım içi lig dahil savaş yasak. Furkan Demir, Emre Demir, Umut Demir, Bünyamin Demir, Golden Apple. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım hepimiz, hepiniz beğenmişsinizdir. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay.